Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok önce bir Pamuk Alex atışması çekmiştik. O aklıma geldi. İstediğim şimdi Pamuk'u desteklerseniz söylüyorum. Alex diyene kırık bir ev, Pamuk diyene böyle bir yatak odası takımı ve böyle söyleyeyim. Pamuk diyene böyle bir yatak odası. Ekstra pamuk diyene bilgisayar ve böyle tasarlanmış bir oyuncak ev. Eğer ekstra ekstra Alex, ona da sadece şöyle şöyle bir kıl parçası. Şimdi pamuk ne olur arkadaşlar. Size yalvarıyorum. Pamuk değil. Pamuk. Bana notlarınızı gönderin. Arif Apartmanı üç yüz yetmiş birinci sokak. Orada birinci posta kutusuna koyun. Ben oradan postanızı alırım. Pamuk yazın. Herkes. Lavin, ben, Derin, Eren. Hepimiz şahidiz. Ama onlar Alex diyor. Biz anne dur. Biz Pamuk diyeceğiz. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bu da Alex'le. Bunu da pam pamukla bitireceğiz. Daha belli olmadı. Bunu pamukla bitireceğiz. Sizin sayenizde. Görüşürüz.